Arkadaşlar merhabalar. Bugün mega çekilişli mücadeleyi oynuyoruz. Ee, bu mücadele o kadar çok sevildi ki öbür sezon Şubat sezonu Kraliyet turnuvasına da gelecek arkadaşlar. Ee, ben bu mücadeleyi bizzat Satranç Royale diyorum. Ee, çünkü arkadaşlar seviyeler eşit ve karşılıklı kartlar seçiyoruz. Tamamıyla stratejiye dayalı. Ee, eşit seviyeler olduğu için ve genelde eşit eşleşmede olduğu için e, strateji, atak, savunma, yani tamamıyla bir satranç aslında. Şimdi ilk olarak golemi seçmeyeceğim. Ee, kasırgayı seçelim. Kasırga en sevdiğim büyülerden. Toplayıcı da gözüme geldi şu anda. Pekka seçti. Şimdi şöyle bir şey var. İlkinde eğer ki seçiyorsanız bir tane seçiyorsunuz. Ondan sonra ikişerli seçiyorsunuz. Şimdi rakip iskelet ordusu aldığı için e, bir tomruk alalım biz. Kasırga tomruk güzel olur. Aynı zamanda bir de toplayıcı alalım. Toplayıcı sevdiğim ve kullandığım bir kart. İskelet kral aldı. Roket aldı. Tamam. Şimdi golemi alsam mı bilemiyorum. İlk başta e, Pekka'ya karşı bir cehennem ejderi alalım. Rakibe göre kart seçmek önemli arkadaşlar. Hani direkt olarak sevdiğiniz kartları almaktansa rakibin oynadığı kartlara, rakibin seçtiği kartlara göre e, kart almak çok daha mantıklı. Altın şövalyeyi alalım. Bu arada ben pardon sıranın bende olduğunu bir an unuttum. Yarasaları aldı. Evet. Şimdi yarasalara karşı bir kartopu alabiliriz aslında. Kartopunu alalım. Yani üç tane büyü sıkıntı olmaz. Hem rakipte de çok fazla büyülü kartlar var. Artık bizim bir atak kartı almamız lazım. Fıçıyı alsam şu an tomruğu da yok elinde. Fıçı alacağım. Hani golem aslında <laughs> alacaktım ama fıçı alacağım. Belki onu devle falan destekleyebiliriz. Kraliyet devi alabilirim veya mega şövalye de alabiliriz. Tamam, güzel. Biraz bakalım. Mega şövalye alalım. Yani hem böyle Pekka'ya karşı, İskelet Kral'a karşı da etkili oluruz. Aslında bu destede biraz benim garipsediğim neden toplayıcıyı aldığımız. Aslında ilk başta golemi almayı düşünüyordum ama hem Pekka hem roket olduğu için golemden vazgeçtim. E, direkt olarak da Pekka ile başladı. Cehennem ejderini atalım. Evet, rakip hızlı bir oyun sergiliyor şu an. Yani ikimiz de aslında birbirimize göre kartlar aldığımız için şöyle kart topunu atacağım. Özellik falan basarsa Mega Şövalye'yi de atabilirim köprüden. Altın Şövalye özelliğini de basarız. Hatta şöyle bir tomruk da atarız. Şey, kasırga da atarız. Güzel.
Şimdi mesela şöyle güzel bir goblin fıçısını atalım. Ardından da bir özelliği de basarız. Alev topunu attı ama e, alev topu her zaman fıçıya karşı etkili olamayabiliyor. Çünkü sonuç olarak bir iksir daha fazla veriyorsunuz. Ve bir iksir geriye düşüyorsunuz. O yüzden hani e, fazladan iksir vermek bazen rakibi sıkıntıya sokuyor. E, bununla birlikte şu an toplayıcı dikeceğiz. Ne kadar rakip roket atsa da en azından elimiz döner. Bir iksir de fazladan alırız. Evet, rakip şu an ne atacak? Evet, iksir yok. Şimdi ben tekrardan yine cehennem ejderini atacağım. Çünkü rakip havadan sıkıntılı bir rakip. Bununla birlikte bu destelerde oynarken kraliyet turnuvasında da gelecek dediğim gibi. Ee, yani rakibin kartlarını da aklınızda tutun arkadaşlar. Yani, e, birazcık böyle aklımızı kullanmamız gerekiyor. Hani gerçekten bu turnuva böyle hani aklımızı gerçekten kullanmamız gereken, hani gerçekten Clash Royale'de hani böyle bazı yerler vardı ya akıl gerektiren, beyin gerektiren. Bu mücadele öyle. Yani kartları aklımızda tutmamız gerekiyor. Düşünmemiz gerekiyor. Strateji yapmamız gerekiyor. Şöyle kart topunu atalım. Güzel. Mega Şövalye'ye kilitlenirken arkadan biz kuleye aldık. Bu mücadele bilmiyorum ama şimdi dostluk savaşlarında var. Turnuvalara falan da gelmeli bence. Turnuvalarda bu bir saatlik turnuvalar oluyor. Oraya da gelmeli. Bence çekilişli, e, turnuva sistemi veya çekilişli mod bence çok saçmaydı zaten. Hani çünkü birazcık şansa dayalı bir sistemdi. Rakibin ne seçeceğini bilmiyorduk. Hani şansa kim daha iyi kartlar seçerse diğerine göre kazanıyordu aslında. Ama şu an evet şöyle toplayıcı dikeceğim savunma amaçlı. Ama şu an hani ikimiz de böyle birbirimize göre seçtiğimiz için daha adaletli bir sistem olduğunu söyleyebilirim. Tamam, şöyle bir kasırga atalım. Cehennem ejderi çok iyi çalışıyor açıkçası. Şöyle güzel de bir kar topu atarız. Güzel. Cehennem ejderi tertemiz bir şekilde orada eritti. Altın şövalyeyi dağıtalım. Bakın cehennem ejderini seçmenin ne kadar, e, işe yaradığını, ne kadar bize avantaj sağladığını gördünüz. Maçın adamı kesinlikle cehennem ejderiydi. Yani Pekka'ya karşı etkiliydi, İskelet Kral'a karşı, balona karşı etkiliydi. Bu yüzden rakibe göre kart seçmeye çalışın. Evet, orada bir an duraksadı. Dedim acaba internet mi gitti? Evet, videodaki ilk galibiyetimizi aldık. Evet, ikinci maça da geçelim. Bir an duraksadığı için, e, durdurmak zorunda kaldım. Mesela ben burada olsam direkt olarak Anka'yı seçerdim. Çünkü çok güçlü. Atak kartını da seçmezdim. Hani bu yüzden arkadaşlar ilk olarak atak kartından ziyade sevdiğiniz bir büyü, kullandığınız, oynamaktan keyif aldığınız iyi bir kart varsa onu seçmeye çalışın. Evet, rakip acaba burada değil mi bilmiyorum. Şu an iki tane kart seçeceğiz. Şahsen biri Anka olsun zaten. Havadan güçlü bir kart olduğu için. E, diğeri de çarpma olabilir. İskelet ordusuna karşı etkili olur bizim için.
Evet, şu an rakip seçmiyor mu yani? Bazen böyle de yapıyorlar. Hani bekletip kendileri e, sistemin kart seçmesini bekleyebiliyorlar. Evet, şu anda da şansımıza rakip kart seçmiyor. Evet, Kara Prens seçti. Bakalım diğer kart ne olacak? Aslında seçmedi yani, sistem verdi ama sonuç olarak biz yine ona göre bir strateji belirleriz. Yine de faydalı olacağını düşünüyorum. Evet, diğer kartı ne verecek? Balon. Şimdi balona karşı yine cehennem ejderi etkili olabilir. Şöyle biraz da bakıyorum. İki tane hava kartı yapabiliriz. Güzel olur. Ben o yüzden yine cehennem ejderini alacağım. Evet, diğer kartımız İskelet Kral olabilir. Yerden bir karta da ihtiyacımız var zaten. İskelet ordusuyla da bazen özellik toplayabiliriz. O yüzden İskelet Kral'ı aldım. Şimdi bizim bir atak kartı lazım bize. Ee, binici olabilir. Ancak rakip kulübe seçerse alamam. Daha doğrusu rakip değil, sistem seçiyor. Yani şu an sistemle oynuyoruz arkadaşlar. Bizzat botla falan oynuyoruz. Satrançta Stockfish falan vardır bilenleriniz varsa. Şu an o sisteme döndü herhalde. Bot kendi kendine seçiyor. Evet, diğer kartı ne seçecek bakalım sayın bot. Evet, diğer kart olarak da Yıldırım'ı seçti. Yani şu an biz aslında bir golem alabiliriz. Yani biraz bakıyorum. E, Pekka alsa bile cehennem ejderiyle rahat bir şekilde eritebiliriz. O yüzden ben golemi alacağım. Onun dışında cellatı alma, alasım var. Çünkü cellat biraz bize sıkıntı olabilir ama balıkçıyı daha çok almak istiyorum. Çünkü eğer ki balıkçıyı seçerse bir şekilde şansa golem hatamız direkt sonuçlanır. Bu yüzden arkadaşlar hani iki ikili kart seçtiğimiz için hani bir kartı seçtikten sonra onun hemen antisini de seçebilirsiniz. Mesela ben golem alsaydım en büyük antisi belki de e, balıkçı olurdu. Çünkü hani çarpmayla bazen durdurabiliyoruz ama sıkıntı olabiliyor. O yüzden hani bir kartı seçip sonrasında da onun en büyük antisini rakip seçmeden alabilirsiniz. Evet. Yani böyle yapmak gerçekten yani şu an boşuna bekliyoruz. Yani rakip benim şöyle iki üç dakikamı boşuna yedi. Serseriler aldı. Bir oklar gider. Hem korumalar için hem de e, serseri kızlar için güzel bir ok alabiliriz. Şimdi diğer bir kartımız ne olsun? Son bir kart seçeceğiz. Evet. Yani büyüler öyle olsun. Madenci mi alsak bilemedim. Elimizin dönmesi için. Zehir alsam üç büyü çok fazla olur. Madenciyi alacağım. Evet, biz de en sonunda seçemedik. Yani biz de rakibe benzedik. Bombacıyı seçti. Yine de sorun değil. Bombacı da iş yapar. Ki aklımda da vardı zaten bombacıyı seçmek.
Şimdi rakibe göre güzel bir destemiz var. Rakibin destesinin zaten tam olarak bir amacı yok. Ne kadar toplayıcısı da olsa o toplayıcıyı değerlendirebilecek bir destesi var mı tartışılır. Elektro devi de ustalığını basmış zaten. Evet, rakip oynuyor mu şu an? Ben onu merak ediyorum. Şöyle bombacıyı bir atalım. Evet, rakip oynamıyor yani. Yani neden bizi bu kadar beklettin o zaman, onu soruyorum sana. Yani en azından arkadaşlar kart stratejilerini biraz olsun umarım size yansıtabilmişimdir. Kusura bakmayın. Evet, final galibiyet maçımızdayız. Umarım bu sefer rakip kart seçiyordur. Yani bu sefer de seçmiyorsa gerçekten üzülürüm. Evet, rakip yine bekliyor. Umarım. Ha tamam. Bu sefer burada bir rakip var. Şimdi anka kuşu yine güçlü olduğu için ben anka kuşunu seçiyorum her türlü. Çünkü yani hala çok güçlü bir kart. Hmm, ne olsun? Şimdi büyücü oynuyor. Bir çarpma alalım yine de. Hem anka kuşu küçük birimlere karşı birazcık sıkıntı çekiyor. O yüzden çarpmayı alalım. Atak kartını hemen seçmeyeceğim. Evet, rakip dev seçti. Şimdi şöyle birazcık bakıyorum. Hani kasırga da yok. Balıkçının en büyük sıkıntı çektiği kartlar çarpmaya birazcık zorlanabiliyor. Şu an balıkçı kesinlikle iş görür. Tamam. Direkt olarak balıkçıyı seçiyorum. Onun dışında goblin fıçısına karşı da e, oklar alalım. Bakın gördüğünüz üzere şu anda rakibi anti iki tane kart aldık. Bu yüzden rakip atak kartlarını hemen ilk iki karttan seçince e, bunun tabii ki biz antilik olarak bir avantajını kendimizce yaşıyoruz. Dondurma aldı. Tamam, yani dondurmanın ben o kadar sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Tamam, iskelet ordusu zaten çarpmamız var. Her kartına karşı bir cevabımız var. Şimdi arkadaki kartı eritebilmek için mesela biz bir iskelet kral mezarlık destesi oynayabiliriz. Hem iskelet ordusu atarsa da çarpma atarız. O yüzden ben mezarlığı alıyorum. Oklar ve çarpma zaten dev mezarlık oyuncularının bayağı sevdiği iki kart arkadaşlar. Ok, kar topu oynuyorlar genelde ama onu da çarpmayla sistemi aynı diyebiliriz. <laughs> İksir golemi aldı aynı zamanda. Yani ne alalım? Top mu alsak şöyle? Top alalım bir. Kıvılcım alma fikri var şu an aklımda ama hani çok fazla mezarlıkla uyuşabileceğini düşünmüyorum. Onun dışında yine havadan bir mega minyon alalım. Evet, destemiz bayağı güzel oldu. Ee, bir tek büyücüye biraz dikkat etmemiz lazım. Büyücüyü de arkadan güzel bir şekilde temizlersek mega minyon, anka kuşu veya iskelet kralla bu maçı güzel bir şekilde alırız. Ki rakibin bombacısı da var. Zaten oklara tek yiyen bir kart. Tamamen rakibe karşı anti bir e, sistem belirledik kendimizce. Rakibin bence yaptığı hata direkt olarak atak kartlarını alması ve e, benim arkadaşlar kartlarıma hiç bakmaması. Çünkü iskelet ordusu alması zaten büyük bir hata. Ben çarpma kullanıyorum.
Veya bombacı alması da büyük bir hata. Çünkü oklar da kullanıyorum. Şöyle topu atalım. Dev arkadaşlar, dev ve elektro dev arenada, e, birçok yeri görebilen iki kart. Şöyle biraz daha geldikten sonra balıkçıyı atalım. Ana kuleye çekebilirsek onları güzel olur. Tamam. Güzel bu arada, balıkçıyı da ana kuleye çekemedi. Şey, balıkçıyı da donduramadı daha doğrusu. Şöyle ben bir mezarlık atacağım. Hatta Mega Minyon'u da atalım. Orada iksir alıyoruz zaten. Aynen, iskelet ordusu olduğunu biliyoruz. Hemen çarpalım. Çık Anka. Çok güzel. İskelet kralı da atıyorum şu anda. Rakibin o kadar aman aman da iksir olduğunu düşünmüyorum. Evet. Orayı alırız zaten. doksan iki. Bir vuruş daha yap. Güzel. Yani rakibe inanılmaz antiyiz bu arada. Ama bu tabii ki bizim seçimlerimiz de oldu. Yine deve attı. Şöyle anka kuşunu atalım. Ardından da balıkçıya atacağım. E zaten hani, e, balıkçının en büyük antileri ne derseniz, e, çarpma birazcık durdurabiliyor. Onun dışında kasırga. Yani öbür türlü balıkçıyı kesinlikle destenize katın arkadaşlar. Yani balıkçı öyle antisi çok fazla olmayan bir kart. Ve rakip eğer ki tank kartlar oynuyorsa hani golemdir, devdir, e, işte dev iskelettir, dev goblindir, iksir golemidir. Eğer ki rakipte kasırga yoksa kesinlikle balıkçıyı seçin. Çünkü balıkçı böyle net olarak antisi olmayan bir kart. O yüzden, e, tank kart oynayan rakibinize karşı büyük avantajlar elde edersiniz. Ki kasırgası olsa bile rakibin iş yapıyor da. Yine balıkçıya atalım şöyle. Ana kuleyi vereceğiz arkadaşlar, az kaldı. Şu ana kulemizin canı prenses kulemizle aynı şu an. Şöyle mezarlığı atalım yani ne kadar tanklamasa da gerek yok. Hatta şöyle mega minyonu ortadan atalım. Evet güzel. Özellik biriktiriyoruz. Hemen özelliği de basalım orada. Şuraya bir oklar. Şöyle de bir anka kuşu. Evet yani çok çok rahat bir maç oldu bizim için. Bu yüzden rakibe göre kart seçmek önemli. Mega Minyon'u da atıyorum. Kraliyet turnuvasında bakalım nasıl olacak bu arada. Ya kesinlikle bileğin, kolun olduğu, e, bir turnuva olacağına eminim. Çünkü hatta normal savaşlarda bile hani bir deste seçiyorsunuz, antisi geliyor, sıkıntı yaşıyorsunuz ama bunda öyle bir durum yok. Kendi destenizi kendiniz belirliyorsunuz ve rakibe karşı belirliyorsunuz. O da size karşı belirliyor. Yani kesinlikle tamamen kolun olduğu, tamamıyla taktiğin, tamamıyla satrancın olduğu ki beni Clash Royale'e başlatan da zaten satrançtır. Ee, satrancın olduğu bir mücadele olacağını düşünüyorum. Umarım güzel, faydalı bir video olmuştur sizler için. Yani en büyük tavsiyelerimden birisi hemen arkadaşlar atak kartını seçmeyin. Rakibin kartlarını aklınızda tutmaya çalışın.
Ve bununla birlikte e, ilk başta tabii büyüleri falan e, seçebilirsiniz veya oynamaktan keyif aldığınız atak kartı olmayan kartları seçebilirsiniz. Umarım beğendiğiniz güzel bir video olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.